Şimdi biliyorsunuz bir yandan da bir tırnak içinde çözüm süreci var. Bunlara gazeteciler yeni isimler koyuyorlar. Ben üç adam süreci diyorum. Çünkü kapalı kapılar ardında işleyen bir süreç. Halka böyle ara ara bilgiler veriliyor. Dün DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bu sorular içerisinde silah bırakanlara ne olacak sorusu da vardı. Siyaset mi yapacaklar? Başka bir ülkeye mi gönderilecekler? Ne olacak yani? İşte o sorular bir başka soruya da kapı araladı. Teröristlere af mı geliyor?
Terörsüz Türkiye, terörsüz bölgeye giden sürecin kilidini açacak.
Silahlarımızı yaktık. Bundan sonra bu sürecin daha da kalıcılaşması için biz gelip Türkiye'de demokratik siyasete katılmak istiyoruz. Biz gelip ova siyaseti yapmak istiyoruz diyorlar.
Hele de hakkında hüküm olmuş teröristlerin siyaset yapmasının düşünülmesi olacak iş değil. Olabilecek en geniş mutabakatla ve şeffaf biçimde toplumsal fay hatlarını büyütmeyecek kimi adımlar atılabilir.
Benim askerime, polisime silah doğrultmuş, elli bin canıma mal olmuş bu alçak terör örgütünü muhatap almak yetmiyormuş gibi şimdi de gelsinler meclise siyaset yapsın diyorlar. Aziz Türk milletinin duygularına ihanettir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın terörsüz Türkiye dediği süreçte teröristler silah bıraktıktan sonra ne tür adımlar atılacak sorusunun yanıtı aranırken DEM eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları silah bırakan teröristler ovada siyaset yapmak istiyorlar dedi. Yasal düzenlemelerin yapılması gerektiğini söyledi.
Geldikleri zaman düşünün ki tutuklandılar, hapse kondular. Böyle bir yerde insan gelmez. P K K'nin kendisine ilişkin özel bir yasal, hukuki düzenleme yapılmalı ki gönül rahatlığıyla gelip burada siyaset yapabilsinler.
Yapılması gerekiyor. Bu silahlı unsurlar için elbette yani.
Evet evet, P K K'nin silahlı unsurları için.
Evet. Bu bir bu, anladık.
Yani siz çerçevesini P K K olarak çizeceğiniz bir yasayı meclise getireceksiniz. Bu alçakları affedeceksiniz. Hiçbir hesap sormayacaksınız. Sonra da gelin buyurun siyaset yapalım diyeceksiniz. Ve bunu yasalara, anayasaya uygun hale getireceksiniz. Bu teknik olarak mümkün değil.
Türkiye Büyük Millet Meclisimizi ilgilendiren bir başka mesele de yeni, kapsayıcı, kuşatıcı bir anayasanın yapılması mecburiyetidir.
Bir yol temizliğine ihtiyaç var. Mesela terörle mücadele kanunu, mesela infazda eşitlik yasası, hasta mapuslar gibi o kadar çok yol temizliğine ihtiyacımız var ki bu yol temizliğini yaptıkça bir anayasa yapmanın zemini oluşur.
Halk T V'ye konuşan Hatimoğulları talepleri tek tek sıraladı. Yeni anayasa için önce yol temizliği ifadesi dikkat çekti. Mecliste bir komisyon kurulacak ama sadece P K K'lı teröristleri kapsayacak bir düzenleme nasıl olacak? DEM tarafından süreçte ova siyaseti konuşulurken muhalefet daha tam anlamıyla silah bırakılmadığına vurgu yapıyor.
Bırakılan hiçbir şey yok. Bir tiyatro oynandı. Şimdi bunun Bir süreci hayata geçirmeye çalışıyorlar. Ne denmişti? Hiçbir pazarlık yok. Kayıtsız, şartsız, koşulsuz silahlarını bıraksınlar. Ama bunun böyle olmadığı ortaya çıktı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dayanışma içinde ülkemizin terörden kurtulma mücadelesine de güçlü destek vereceğine inanıyorum.
Biz diyoruz ki bu meclis çatısı altında olduktan sonra en müspet katkıları sağlayacağız. Bizim Erdoğan'ın abiliğine, patronajına da ihtiyacımız yok.
Mecliste kurulacak komisyona ilişkin C H P lideri Özgür Özel net konuştu. Geniş toplumsal mütabakat şart dedi. DEM Parti dağdan inenlere ovada siyaset, Öcalan'ın koşullarının iyileştirilmesi için adım atılmasını istiyor.
Sürecin siyasal ve hukuksal altyapısını hazırlamaktan çekinmemeliyiz.